Olay.com.tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Gündem Özel programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Bursa Eczacı Odası Başkanı Sayın Okan Şahin. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Şimdi tabii ilk olarak eczanelerdeki son durumla ben programımıza başlamak istiyorum. Çok sayıda haber yaptık bununla ilgili, yazılarımıza da konu ettik. Çok ciddi bir sıkıntı var eczanelerde, uzun süredir devam eden ve bir türlü önüne henüz geçilebilmiş değil. Mevcut durum nedir? Eczaneler neden büyük bir ekonomik sıkıntı altında? Önce isterseniz bu tabloyu çizerek başlayalım, ardından devam edelim.
Tabii ki. Şimdi hepinizin de bildiği gibi aslında eczacıların karlılıkları devlet tarafından belirleniyor. Ve bu devlet tarafından belirlenirken ilaç fiyat kararnamesi dediğimiz bir kararname var. Eczacılıkların işte karlılıklarının hepsi burada geçiyor. Şimdi bu ilaç fiyat kararnamesindeki baremler 2004 yılından beri güncellenmediği için ciddi sıkıntı yaşar haldeyiz. Bunların güncellenmemesi ne demek? İşte geçtiğimiz Temmuz ayında örneğin %25 ilaca zam geldi. Ve ilaca zam geldiğinde o X ilacından bahsedelim. X ilacından eczacı 28 lira kazanırken %25 zam gelmesine rağmen 22 lira kazanmaya başladı. Maalesef bunun gibi birçok ilaç var ve bu kademelerin güncellenmemesi nedeniyle de çok ciddi anlamda eczanelerde bir kar düşüşü var. Tabii bu düşüşün yanında giderlerin de çok ciddi oranda artması sebebiyle maalesef artık makas ciddi anlamda daralmış halde ve eczacıların hayatını idame ettirmesiyle alakalı ciddi sıkıntılar yaşar haldeler. Bugün Bursa'daki eczanelerin neredeyse tamamı artık kredi kullanmak zorunda kalıyorlar. İlaca zam geliyor ama bu zam demek daha fazla kazanmak değil, aynı zamanda eczacının içeriye aktarması gereken sermayenin de daha fazla artması demek. Yani dışarıdan maalesef bununla alakalı kredi desteği veya işte eşinden, dostundan para bularak eczaneye idame ettirmesi için çabalar halde birçok meslektaşımız.
Sayın Başkan, kaç eczane var şu anda Bursa'da?
Bursa'da 1040 civarı eczanemiz var.
Bunların neredeyse tamamı şu anda bu mevcut sıkıntıdan etkileniyor söylediğiniz gibi ve büyük bir kısmı da herhalde kapanma tehdidi yaşıyor diyebilir miyiz şu anda?
Tabii ki. Yani şöyle aktarayım kısaca, belki kafanızda da canlanması için. Şimdi eczanelerin ortalama yaptıkları işe bakıyoruz.
Bir ortalama ciro gibi bir şey çıkarttığımız zaman eczanelerin sadece %30'u bunun üstünde kalabiliyor ortalama cironun. %70'i ise maalesef ortalama cironun altında kalıyor ve bunlar şu anda riskli konumdaki, yarın öbür gün sıkıntı yaşayabilir eczaneler konumundalar maalesef.
Evet, şu anda tabii bu sıkıntılı ortamda Ankara'da çok sayıda toplantı gerçekleştirildi. Bir çözüm arayışı var. Yine bir deklarasyon yayınlanmıştı konuyla alakalı ve yanılmıyorsam 16 Ekim'de yine Ankara'da bir miting düzenlenecek. Büyük bir miting düzenlenecek ve bunda da sonuç alınamazsa belki daha farklı eylemlilikler içerisinde göreceğiz eczacıları. Bu süreçle ilgili de bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi yaşanılan sıkıntılarla ilgili bizler öncelikle her zaman diyalogtan yanayız. Diyalog yollarının sonuna kadar tüketilmesini istiyoruz. Ancak geçtiğimiz aylarda işte bir başkanlar danışma toplantısı yapıldı Ankara'da. Bu toplantı sonrasında da Sayın Sağlık Bakanımıza da yaşadığımız sıkıntıları aktarmak için bir randevu alındı ve ziyaret yapıldı. Bu ziyaret esnasında da kendisine yaşanılan sıkıntıları, neler sürecin ne noktalarda olduğu aktarıldı. Tabii kendisi de bize net bir şekilde şunu söyledi. Evet, haklısınız, talepleriniz doğru talepler. Ancak benim Sağlık Bakanı olarak yapabildiğim maksimumlar bunlar. Bunun fazlası için Maliye Bakanı ile görüşmeniz gerekiyor. Maliye Bakanlığı'nın bununla alakalı bütçe çıkarması gerekiyor gibi bir cevapla karşılaştık. Bunun neticesinde Sayın Maliye Bakanımızdan ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan da randevu taleplerimiz var. Tabii bu taleplere daha hala cevap verilmiş halde değil. Ancak bizim eylemlilik süreci de başlamış ve devam eder halde. Bizler bir yandan bu randevu taleplerimize cevap beklerken bir yandan da işte eylemlilik sürecimizle ilgili çalışmalara başladık. Bunların ilk aşamasında eczanelerimizde halkımızı bilinçlendirecek broşür vesaire İEL ilanlarıyla devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bununla alakalı bir eylemimiz oldu işte trend topik olması için. Ve bununla ilgili süreç devam ediyor. 16 Ekim'de de Ankara'da düzenlenmesi düşünülen büyük bir eczacı mitingi var. Bununla ilgili de bir yandan çalışmalar devam ediyor. Bu miting,
Türkiye'nin tamamından katılım olacaktır herhalde, değil mi o mitinge?
evet, Türkiye'nin tamamından katılım olacak. Burada geçtiğimiz yıllarda düzenlenen bir eczacı mitingi yaklaşık 32 bin kişiyle yapılmıştı. Bu seferki mitingin de bu rakamın da üstüne çıkması bekleniliyor.
Eğer miting sonrasında da sonuç alınamaz ise tabii ki bununla alakalı Türk Eczacılar Birliği'nin yaptığı bazı çalışmalar var ve bu çalışmalar neticesinde de belki de eczane kapatmaya kadar gidebilir gözüküyor. Çünkü bizler eğer eczanelerimizi kapatmazsak, bir eylemlilik süreci içerisine girmezsek, taleplerimiz karşılık bulmazsa zaten eczanelerimizin birçoğunu gerçekten kaybedeceğiz. Bu da çok ciddi anlamda bizi tabii ki üzüyor, sıkıntıya sokuyor.
Evet, tabii doktorların şu zamana kadar çok sık bu şekildeki eylemlerine tanıklık ettik. Herhalde eczacıların da böyle bir eylemi geçmişte olmuş muydu Sayın Başkan, böyle bir kapatma eylemi?
Evet, daha önce de olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam 2008 yılındaydı. Bu eylem
Gene Türkiye genelindeydi değil mi?
Türkiye genelinde yapılmıştı. Ve ciddi anlamda başarılı olmuştu. Ve meslektaşlarımızın neredeyse tamamı bu eyleme katılmıştı.
Evet Sayın Başkan, tabii şu anda baktığımızda ilaç yokluğu da aslında uzun süredir devam ediyor. Sizinle hep yapmış olduğumuz telefon görüşmelerinde de yine yüz yüze görüşmelerimizde de hep aslında standart bir ilaç yokluğu oranı vardır ama bu ilaç yokluğunu hep böyle piyasa standartlarının üzerinde aslında belli bir süredir devam ettiğini ifade ediyordunuz. Şu andaki tabloda bu ilaç yokluğunda mevcut durum nedir? Bir iyileşme var mıdır yoksa giderek artmaya devam mı ediyor ilaç yokluğu, piyasada bulunamayan ilaçlar?
Şöyle aktarayım. Temmuz ayında ilaçlara zam geldi biliyorsunuz. %25 oranında bir zam geldi ve euro kuru 7.86'ya çıkarıldı. İlaçtaki euro kuru. Biz bu euro kuru düzenlemesinden önceki ilaç piyasa yok oranları %17'ler civarındaydı. Bu zam sonrasında bu oranın çok daha aşağılara düşmesini bekliyorduk. Ancak maalesef daha hala aşağılara düşmüş halde değil. Hatta daha da kötüsü artmış halde. Şu anda ilaçların piyasada bulunamama oranı %20'leri bulmuş halde maalesef. Yani bu neredeyse yani 5 ilaçtan bir tanesinin piyasada bulunamaması gibi bir durum ortaya koyuyor. Halkımızın ilaca ulaşımında çok ciddi bir sıkıntı olarak biz bunu düşünüyoruz. Ve vatandaşımız maalesef eczane eczane gezerek ilaç aramakta. Bu da çok büyük bir sıkıntı. Tabii yetkililerle bunu konuştuğumuz zaman kendilerine bunu özellikle aktarıyoruz. Ancak yetkililer bazen tepeden sistemlerden baktığı zaman eczanelerde ilaç var gibi gözüküyor. Ama şöyle de bir örnek vereyim size. Örneğin X ilacından Bursa'da ayda 1000 kutu gidiyor. Ama eczanelerin, Bursa'daki tüm eczanenin elinde var 10 kutu. Şimdi tepeden sistemden baktığınız zaman evet, eczanelerin elinde bu ilaç var mı?
Ama 10 tane.
Var, 10 tane. Ama zaten bunun aylık ihtiyacı 1000 kutu.
Yani böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Kendilerine bunu aktarıyoruz, sıkıntıları. Bununla ilgili çalışmalar yaptıklarını, yeni yıla kadar bir an önce bunu netleştireceklerini söylüyorlar ama tabii ki artık yavaş yavaş kış dönemi geliyor. Kış dönemi yaklaştıkça
Artar mı ilaç yokluğu? Tabii hastalıklar da artacak.
maalesef biz bunu önceki yıllarda sürekli bu şekilde yaşadık. En yüksek ilaç yoku oranlarımıza Ocak ayı, Aralık ayında, Ocak ayında ulaştık. Neredeyse %35'lere kadar varmıştı. Ama eğer süreç böyle devam ederse bu oranı da bu sene geçme ihtimalimiz var. Biz bundan korkuyoruz.
%50'yi bile zorlayabilir benim şu an anladığım herhalde. 35'i zaten bulmuş. Şu an %20 ise böyle devam ederse. Sayın Başkan, tabii baktığımızda siz Bursa Eczacı Odası Başkanısınız ve sağlık sistemine baktığımızda tabii doktorlar var, diğer sağlık çalışanlarımız var, hemşirelerimiz var. İşte bu işin 112 ayağı var. Tabii eczaneler de bu sac ayağının en önemli parçalarından bir tanesi. Şimdi az önce de ifade ettiniz. Dediniz ki vatandaş hani ilaç bulmak için eczane eczane dolaşmak zorunda. Öbür taraftan da bakıyoruz aslında randevu bulmak için de hastane hastane dolaşmak zorunda kaldı şu anda geldiğimiz noktada. Hani kilometrelerce yol yapmaları gerekiyor. Şehir merkezinde randevu hemen hemen hiç bulunamıyor. İlçelere gidiliyor, hatta şehir değiştirmek zorunda kalınıyor. Şimdi sağlık sistemini ben aslında böyle bir genel olarak hem bir yurttaş gözüyle hem de bir Bursa Eczacı Odası Başkanı olarak sizin nasıl yorumladığınızı merak ediyorum. İşlerin kötü gittiği belli de özellikle son 1,5-2 senede herhalde bayağı işler içinden çıkılmaz bir hal aldı. Ne oldu, nerede yanlış yapıldı da hem eczane ayağında hem hastane ayağında ciddi sıkıntı yaşar hale geldik?
Size çok basit bir şey anlatayım. Sosyal Güvenlik Kurumu bazı ilaçları vatandaşlarımızın alması için bazı uzman hekimlikler zorunlu kılıyor. Vatandaşlarımız da bu ilaçları eczanelerden alabilmesi için ilgili uzman dediğimiz bu uzmanlara giderek ya reçete yazdırmaları ya rapor çıkarttırmaları gerekiyor. Ancak sizin de dediğiniz gibi şu anda randevu süreleri çok uzamış halde. Neden dolayı? Çünkü hastanelerin birçoğunda maalesef ilgili uzman dediğimiz bu doktorların birçoğuna ulaşamıyorlar. Sayıları gitgide azalmaya başladı. Tabii bununla alakalı bazı düzenlemeler yapılmaya çalışılıyor belki ama daha hala sonuca yansımış halde değil. Maalesef hekim arkadaşlarımızın çok ciddi anlamda kamudan ayrıldığını gözlemliyoruz. Kamudaki hekim sayısının giderek azaldığını ve hatta bırakın sadece kamuyu, ülkemizdeki hekim sayısının dahi giderek azaldığını, hekim dostlarımızın birçoğunun artık yurt dışında çalışmayı tercih ettiğini, bunları üzülerek görüyoruz. Tabii Yurt dışındaki ülkelere baktığınız zaman bunlar bulunmaz bir nimet. Çünkü bunca yıl eğitim için bu insanlara ciddi anlamda emek verilmiş, para harcanmış ve bedava bir iş gücünü yurt dışındaki ülkeler ciddi anlamda alabiliyorlar.
Türkiye'deki tıp eğitimi de hakikaten iyi ya, bakacak olursak yani bazı üniversiteleri saymasak.
Aynen öyle ve şeye baktığımız zaman yani aktif bir hayatları da olduğu için, yani tıp alanında hasta bakımı anlamında çok aktif hekim arkadaşlarımız olduğu için örneğin bugün Türkiye'de belki bir hekim arkadaşımız günde 50-60 hasta bakarken yurt dışındaki birebir aynı konumdaki hekim arkadaşlarımız günde 10-15 hasta baktığı zaman ciddi yoğun olarak nitelendirebiliyorlar.
Ve çok daha fazla para kazanıyor tabii bak.
Tabii bunların hepsi aslında tecrübe kazandırıyor aynı zamanda ve sağlık alanında da tecrübe çok önemli. Bizler tecrübeli bu sağlık alanındaki çalışanları kaybetmemeliyiz. Tabii bir yandan bunları konuşurken bir yandan eğitimle alakalı da, tıp eğitimiyle alakalı da sıkıntılar yavaş yavaş baş göstermeye başladı. Sadece tıp değil, tıp, eczacılık, diş hekimliği, buralardaki eğitim kalitesinin düşmesi de maalesef mezunlardaki kaliteyi de düşürür halde. Tabii eğer bu süreç böyle devam ederse üzücü sonuçları ne olacak? Bundan birkaç yıl sonra belki gerçekten bizler iyi doktor dediğimiz doktorlara artık ulaşamayacağız. Çünkü ülkemizde belki iyi doktor dediğimiz doktor kalmayacak. Veya iyi doktorlara ulaşabilmek için çok ciddi maliyetlere belki de katlanmak zorunda kalacağız. Tabii tıp alanında bir de uzmanlık durumu var. Orada malpraktis sebebiyle de maalesef hekim arkadaşlarımızın çok ciddi anlamda cerrahi branşlardan uzaklaştığını görüyoruz. Bu da önümüzdeki yıllarda sağlık alanında hepimiz için çok büyük risk oluşturacak. Belki cerrahi müdahale yapacak ilerleyen yıllarda hekim bulmakta zorlanacağız gibi gözüküyor. Tabii sağlık bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Burada tıp alanını, eczacılığı, diş hekimliğini, veterinerliği, bunların hepsini oturup belki de yeni bir proje şeklinde çalışmak gerekiyor. Gerçekten sağlıkta yapılması gereken çok işler var. Vatandaşımızın en önemli gördüğü şeylerden bir tanesi de sağlık. Zaten devletin en önemli görevlerinden bir tanesi sağlık, eğitim, güvenlik. Bu üçlü saç ayağındaki sağlığa ciddi anlamda önem vermek gerekiyor ve gelecek vizyonu da belki ona göre koymak gerekiyor.
Evet, bu da benim de yorumum şu hakikaten bu konuyla ilgili. Devrim yaptık denilen sağlık sisteminde gerçek bir devrime bence de ihtiyaç var. Sayın Başkan, son olarak siz aynı zamanda Bursa Akademik Odalar Birliği'nde şu anda yanılmıyorsam dönem sözcülüğünü doğru ifade ettim değil mi, yürütüyorsunuz?
Doğrudur.
Tabii TMMOB ayrı bir değer ama Bursa Akademik Odalar Birliği de hakikaten kent için oldukça önemli. Özellikle Bursa gibi sayısız kent suçuyla mücadele eden bir şehir ortadayken BAOB'un da önemi üst seviyede bence. BAOB'ta işler nasıl gidiyor? Oradaki faaliyetler neler? Son olarak BAOB sürecinizle de ilgili bilgi alalım ve ardından programımızı nihayete erdirelim.
Tabii ki. Bizler Bursa Akademik Odalar Birliği olarak bu kentin hem sahipleri hem de koruyucuları konumundayız aslında. Elimizden geldiğince vatandaşlarımızın, ülkemizin çıkarı doğrultusunda ne geliyorsa her zaman yapmaya çalışıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Kimi zaman tabii ki birileriyle ters düştüğümüz, sıkıntılar yaşadığımız süreçler oluyor. Ama tabii ki biz her zaman doğru bildiğimizi, doğru olanı söylemekten çekinmeyeceğiz. Doğru olanı söylemeye, yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bu şehir bizim, bu ülke bizim. Biz bununla alakalı çalışmalara, görüşmelere ve fikir beyan etmeye her zaman devam edeceğiz. Şimdiye kadar nasıl ki şehirde yapılan hatalı şeyleri söylediysek tabii ki doğru yapıldığında alkışlamasını da biliriz, takdir etmesini de biliriz. Önümüzdeki dönemlerde de bu böyle zaten devam edecek. Geçtiğimiz dönemlerde yapılan tabii ki dava süreçleri var farklı farklı. Bundan sonra da bunlar devam eder. Tabii burada bizler her zaman diyalogtan yanayız. Ve bu diyalog noktasını hiçbir zaman kapatmıyoruz. Gerek belediyelerimiz ile, gerek ticaret sanayi odalarımız, gerek diğer kurumlar ile her zaman diyalog halinde olarak doğru olanın Bursa için ve ülkemiz için doğru olan neyse burada fikir beyan etmeye devam edeceğiz. Ve bizler nasıl bir Bursa hayal ediyoruz? Bizler daha öncesinde de sürekli anılan yeşil bir Bursa istiyoruz. Ve yeşil bir Bursa'nın yanında tabii ki insanlarımızın ekonomik koşullarının daha iyi yaşam şartlarında yaşamasını istiyoruz. Daha yaşanabilir bir Bursa istiyoruz. Ve bununla ilgili de her zaman herkesle de işbirliğine de açığız.
Evet, hakikaten BAOB'un bu noktadaki fonksiyonu önemli. Biz de etkinliğinin artarak devam etmesini istiyoruz. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız ve programımıza katkı sunduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.